Abo! Şu abam ne sapaklı bir karıga, ne sapaklı bir karıga. Aynı at damı gibi burası, at damı gibi. Anacığım ben nereye gideyim ya? Hiçbir şey mi görmedi hayatıyla ben? Pis pasaklı be, hiçbir şey mi görmedi Allah'ı seversen be. Şu hale bak be. Senin koca urbanı ben mi kaldıracağım? Kudurup da kudura kalası. Sıçmasaydı, sıçmasaydı buraya. Sıçmasaydı. Yetti artık be, yetti be, yetti be. Çürüdü bu yanda, donu bu yanda, at dede bu yanda be.
Kızlarcıya eşik korucuk olsa ya, pazarda bugün dünya gibi işimiz var ya.
Vallahi baba kudurmay, kudurmay.
Ha.
Aba, kız aba, kız güleş mi ettiniz burada güleş kız? İnsan kalktığı zaman yatak yorganı şöyle bir düzelti be. Şöyle bir düzelti. Kız bu fesin işi burada. Vallahi billahi baba ya. Beni kızdırmay.
İyi iyi, mayın ama kırk yılı başı bir içeri topla dedim. Mayın mayın şey ya.
Vallahi billahi fazla maylama. Karşıma geçip de horoz gibi ötme karşımda. İki tane eşek gibi kızı var kız. Şöyle şunu derli toplu yaptıramadığımı, silemediğimi, bu sehpaların üzerleri ne kız? Her taraf toz duman içinde. Şu telefonun haline bak kız. Vallahi kafayı da kırarım. Beni kızdırmay. Sıçı bari her tarafa be.
Of kız Sabriye. Kız takılma şu deliye. Allah Allah. Sen de biraz yardım etsene. Kıvırcık oluyor biraz ya. Allah Allah. Hadi.
Kızımlar hastaneye gittiler, Urfa'da dişçiye götürdüler. Sen neyi birlikte biliyorsun, biliyorsun ya? Ay şişim geldi. Eşik duruyor, beraber gidiyoruz ya.
La bak, ayakkabıları dahi burada, ayakkabıları. Allah'ım ya Rabbim ben nereye gideyim ya? Kız tuvalette helal çarşıya gidiversin, bizi oyalama kız. Sen şimdi tuvalete girince iki saat çıkmazsın kız. Bir kurek boks çalsın sen kız. <laughs> Ay Allah'ım ben nereye gideyim ya Rabbim, anacığım anacığım şunu dolabı koyayım bari.
Ay koymayacağım altıma da. Kız çarşıya tutamam. Vallahi billahi şaşarsın. Kapattırma sen arkamdan dayıyı. Vallahi bir bunu bir vurdum o şaşarsın.
Vallahi beş dakikayı var. Beş dakikaya kadar çıktı çıktı çıkmadı helal dönünü kafayı sokarım ben. Ha.
Lan Ürfet, sen saat kaçta aldıydın randevuyu?
On birde aldıydım.
On bir dedim. O zaman ne filan yemeği yedi buçukta hastaneye elettiği bizi diktiği bizi oraya.
<laughs> Erkenden yer kaparız diye düşündüm.
La yarım akıllı süblepen. On bir sıra almış zaten, niye yer alıyorsun?
<laughs> ha, ha doğru. Öyle aklıma geldi. Ne bileyim ben.
Babama diyen de kulağı vurgulasın seni şöyle.
Söyleme ha. Baba söyleme, tamam mı? Ana! Ana! Oo! Oo! Anam! Ne güzelmiş la bu. Kuş yuvası gibi. Oo! Ben burada yatarım da.
İn aşağı oradan, kıracaksın şimdi bir tarafına.
Oo!
Kız bir de karı dünyanın parası tuttu. Emekli maaşıyla geçiniyoruz bu am kıza bize. İnan.
Olsun. Maaşlara zam gelmedi mi? Ödev bu am.
Geldi ya, yedi bin beş yüz on bin oldu. Bozdu bozdu harca. Aa, kalk kalk. Kalk şuradan.
Bana ya.
Endişelenmeyin hanımefendi. Ürünümüz sağlamdır. Siz de kullanabilirsiniz. Ayrıca ödeme kolaylığımız var. otuz altıya kadar taksit yapıyoruz. Bir de peşinat da almıyoruz.
Ya gördün mü bak sağlammış. Oo.
La Ürfet vallahi billahi babama deyivereceğim seni.
Kalk.
İn aşağı yürü.
Hadi.
Bana ne bana ne? Ha, bana ne?
Manav geldi manav. Elma, mandalina, portakal, patates, soğan geldi. Pazar fiyatına manav geldi manav manav. Elma, mandalina, portakal, patates, soğan geldi. Pazar fiyatına manav geldi.
Hah benim aklımda geliyor bak bak.
Aman abicim gözünü seveyim. Laf atıp da başımızı belaya sokma.
Aa kız Bahriye, şu gelen bizim sapık manavcı değil mi?
Abo koruyu dayağı gibi her yerde önümüze çıkıyor ha.
Of hatuna bak be. Allah başlasın maşallah. Allah sahibine başlasın.
Babaklar sen kime laf atıyorsun cümbük?
Abi ayıp değil mi ya? Milletin karşısına kızla ne laf atıp duruyorsun?
La sen sus ben tanıyorum. Allah koyundur ha. Allah Allah.
Lay babak ölmeyi bayılmak mı sanıyorsun? Benim deli raporum var. Takarım olay bıçağı.
Bırak şu sümsüğü Ürfet, hadi gidelim.
Abo o ne gı, başımız belaya girecek.
Siz kusura bakmayın abi. Ben abimin yerine özür dilerim sizden.
Ne kusur lan? Geçen akşam fırında düğündeydi bu. Az yazmadı bana.
Kapatayım kız. Vallahi yalan.
E çok kurucuk oğlum bak işimiz var.
Ha, babamlar geliyorlar vallahi billahi eyvah eyvah.
Kız şunlar bizim kızlar değil mi?
Ha ona vallahi.
Herhalde hastanede işte bitmiş galiba. Ben şimdi hendek yanında yemciye gidiyorum. Oraya para vereceğim. İşiyiz bitince beni telefonla arasıyız. Şadırvan yanında buluşuruz oldu mu? Hadi bana müsaade.
Tamam. Oldu bakalım hadi güle güle git. Tamam iki çuval süt yemeğiyle iki çuval besi yemi söyle oldu mu? Koyu gelirken söyleyesinler.
Kız ona öyle ne konuşuyor lan manavcının? Hararetli hararetli anacığım. Kız hayırdır burada ne oluyor kız?
Ha hala tam da yetiştiyiz. Bu adamlar bizi pis pis laf atıyorlar.
Kız hangisi laf atıyor? Deveri bakan ba.
Kız bırak eli adamlarla uğraşma maskara gibi bu da caddelerde kaldık kız.
Boş valla sen bu sapı.
Takacağım vallahi bıçağı. Bağırsakları moğursakları ne varsa deşeceksin şurada. Akıtacaksın ne varsa.
La utanmıyor musunuz siz? Tanımadığınız, bilmediğiniz insanlara laf atma.
Kim kimi tanımıyor ya? Abi benim bunun yargınım.
Bırakın bu tantana yapma ya. Davulu ya hadi.
La utanmıyor musun sen? Godoş. Uşaklara niye sahip çıkmıyorsun lan sen?
La bana bak balacı. Vallahi billahi şurada yapıştı deyip bar bar boğurum şimdi. Beni dilimi bana çıkarma.
La neye borcammışım ben? Ben yapışım ben onlara.
Abi bırak ya şunu. Hadi gidin işinize.
La bırak şu evde kalmış adam suratlı karıyı be.
La bırakın ben seni. Başına sıçtım adam.
Ay yarabbim. Kız dur. Dur. Ah ben nereye gideyim? Stop, stop.